Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda yedi bin dokuz yüz elli beş kupayım. Ee, sıralamam da yüz yetmiş altı. Bugün kullanacağım deste böyle bir mezarlık destesi. Aslında Mega Şövalye ile geldim tekrardan bu kupaya. Bununla da devam edecektim fakat yorumlarda gördüğüm üzere mezarlık destesini istemişsiniz. Çok fazla kullandığım ve iyi olduğum bir deste değil ama sekiz bin kupaya çıkabiliriz sanırım. Hadi başlayalım. Evet, ilk rakibi bulduk. Şöyle bir neyse yavruyla başlayalım. Ne oynadığını bilmiyorum. Birkaç tane daha kart kullanırsa bir tahmin yaparız. Ee, onu tutmayacağım. Direkt mezarlık hata yapalım. Evet, güzel savundu. Sanırım, e, balon oyuncusu. Balon ve madenci. Genelde paketle kullanıyorlar ama üç büyüyle birlikte. Bunda var mı bilmiyorum. Ve kötü bir eşleşme değil. Eğer hava kartlarımızı ve kasırgayı güzel kullanırsak balonu attığında direkt ana kulemizi aktif ettirmemiz gerekiyor. Çünkü balon döndürmesi çok hızlı olduğu için ana kulenin yardımı gerekli. Güzel, o mezar taşını vermedik. Şöyle bir yavru. Bunu ortadan atmam biraz riskli oldu ama ana kuleyi açamaz sanırım. O mezar taşından çıkanlar tamam, güzel hasar verdi oraya. Normalde avcısına zehir atmam gerekebilir ama destesi çok hızlı olduğu için bekleyeceğim. Şöyle bir buz büyücü atalım. Şu an mesela elimizde hava kartı kalmadı. Biraz tehlikeli. Ee, kasırga atalım. Ya da keşke zehir atsaydık. Tamam, bir vuruş alacağız burada. Zehir atmak aklıma geldi aslında ama yani riske girmek istemedim. Bu da pahalıya mal oldu. Tekrardan evet, buz golemiyle ters çekti. Şu an aslında bir atak yapılabilir ama neyse, bekleyeceğim. Zaten sanırım paketi yok çünkü yarasalar almış. Şöyle buz büyücü. Tamam, vur. Nasıl o kadar hasar aldık oradan? Her neyse, avcıyı tersten attı. Biz soldan gidelim. Bir şey atabilir oraya, bekliyorum. Tamam. Kartlarımızı öldüremeyecek. Şimdi mezarlık. Hemen bir tane daha yavru atarsak oradan. Çok güzel kart biriktirdik. Oradan spamlamaya devam edelim.
Bir tane daha buz büyücü. Çok iyi. Avcıyı döndüremedi daha. Bir mezarlık daha patlatırsak galiba aldık. Çok iyi yavru kulede. Şimdi bir kasırga. Tamam, çok iyi. otuz üç kupa gayet güzel. Hemen e, bir sonraki rakibe geçelim. Evet, bununla çok defa oynadım. Genelde sürekli kartları değişiyor ama tek bir garanti kartı var ki İskelet Kral. Yani neredeyse her destesinde kullandığı bir kart. Şöyle buz büyücü atacağım ama umarım o dart köprüde kalmaz. Tamam, çok güzel. Ben en son oynadığımda yaş cadısı da vardı ama şu an belki olmayabilir. Yani umarım değiştirmiştir. Şöyle bir şövalye atalım. Yani çok da fena bir deste sayılmaz aslında ama Dart Goblin'i biraz sıkıntı. E, Mızraklı Goblinleri de sıkıntı. Gerçi hepsi sıkıntı ya. Büyüsü de önemli. Belki alev topu kullanıyorsa e, oraya buz büyücü de atacağız mecburen. Şu an bir atak yapabilirim. Yapacağım da. Bütün kartlarını kullandı çünkü. Dart'ı var ama yavruyu nasıl durduracak bilmiyorum. Yarısısı varmış. Tamam, çok da fena vurmadık sanki. İdare eder. E, onun üstüne atalım. De onu ittirdi biraz. Tamam. üç bin dört yüz yetmiş. E, bu arada sanırım kaç kart kullanmadı bilmiyorum ama havanı var mı? Belki olabilir. Çünkü pek bir atak kartı yok. Ya mezarlık ya da havan oynayacak. Havanmış. Her destesinde zaten havanda vardı. Onun için yavru atacağım. Buz büyücüyü biraz bekletelim çünkü yer kartları da fazla olduğu için. Zaten bizim bu rakibe karşı çok fazla bir atak yapma şansımız yok. Zaten gerek de yok. Yani mezarlık desteleri zaten genelde savunma odaklı olduğu için. Tam yeteneğini bastı, şöyle bir kasırga. Biz savunmaya devam edelim. Ee, oraya zehir. Neyse atalım ya. Biraz arada kaldım ama yıldırımı varmış. Beklemediğim bir şeydi ama çok da sıkıntı değil. Şu an onu tersine attığı için atak yapmayı deneyeceğim.
Tamam, bir de yavru. Şu an iyi bir şeyler olabilir mi diyecektim ki. Çok fena savundu ve atak yiyeceğiz. O dart da gelecek oradan. Tam şöyle bir de yavru atalım. Onu kasırgayla çekeceğim. Şöyle bir büyücü hemen vali de şöyle çevirelim. Tamam, yeteneğini kullanması güzel oldu. Mezarlığı direkt atmayacağım. Bir yavru. Çok iyi. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi kasırgayla şunu çekelim. O dart ölsün. Yavru kulede çok güzel. Ee, oraya bir zehir atarsak bir tane daha vur. Tamam, son bir zehir daha çevirirsek maçı kazanacağız. Şöyle bir varil. Kanka biraz sakin. O dart umarım yavruyu görürsün. Çok iyi. Tamam, kazandık. Yani güzel bir maçtı. Yerinde ataklar yaptık. Ee, son mezarlık atığında direkt mezarlık atmak yerine yavruyla desteklemek iyi oldu. Onun haricinde güzel maçtı. yirmi sekiz kupa. sekiz bin kupada evet olduk. yüz kırk beşinci olmuşuz. Ben bir maç daha yapacağım ama çünkü iki maçta videoyu bitirmeyelim. İsiye. Yani bayağı bir düşük kupadan verdi. Eğer yenilirsek kırk veya kırk iki kupa kaybedebiliriz. Umarım yenilmeyiz. Şöyle bir şövalye atalım. Ne oynadığını da bilmiyorum. Daha önce fazla denk gelmedim. Buz büyücü. E, şu an hemen bir mezarlık atağı yapabilirim. Hem deneyelim bakalım neyi varmış görürüz. Barbar. O buz büyücü öldü, çok iyi. Şu anlık çok da fena bir eşleşme değil gibi duruyor ama atak kartlarını daha görmedik. Kraliçe. Onun için bir zehir atarsak, zehir ve varil attığımızda sanırım varilin de bir vuruşuyla beraber ölecek. Hemen yeteneğine basmazsa. Şöyle bir şövalye. Bomba kulesi de varmış. Madenci ne alaka anlamadım.
Neyse, mezar taşı değil de şöyle bir yavruyla başlayalım. Çünkü ne oynadığını cidden tam anlamadım. Madenciyle sadece atak yaparsa pek mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani bir atak kartı daha bekliyorum. Ya balon ya da duvar yıkıcı olduğunu düşünüyorum ama bakalım. Ee, ona yine zehir atalım. Zehirimizin olduğunu bile bile oradan kraliçe atmak niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. Evet, şu an hızlı bastığı için kurtardı. Biniciymiş. Şöyle madenci yönüne attı galiba. Evet. Bir de mezar taşı koyalım oraya. Tek atakta neredeyse bizim kadar vurdu. Bu taktiği ben de e, kısa bir videoda yapmıştım. Madenci atınca ana kuleye çekemiyoruz. Ama o madenciyi şu an çekebilirim. Binici yine bir tane vurdu. E, ona yine zehir atacağım. Yani hasar da bizden öne bile geçti. Bayağı dişli bir rakipmiş. Neyse, en azından sadece tek büyüsü okları var. O yüzden çok sıkıntı değil. Şöyle bir mezar taşı. Ben sol taraftan bir atak deneyeceğim. Eğer ortadan kraliçe atarsa kasırgayla çekebilirim ters tarafa. Elimde ama neyse, savundu. Şu an birazcık sıkıntı olabilir ama bilmiyorum. Bir varil. Tamam, yeteneği boşa gitti. Benim buzcu onun buzcusuna vurmayı niye kesti tam anlamadım ama her neyse. Neyse, atak yapmayacağım. Biraz daha bekleyebiliriz. Ee, oraya bir zehir. Çok güzel bir zehir attık. Hemen bir şövalye. Bu arkadaşta durmak diye bir şey yok sanırım. Binici. Tamam, bir vuruş daha aldık. Şöyle bir mezarlık. Artık biraz vurursak yani yapacak bir şey yok çünkü sol taraftan gidemiyoruz. Çok iyi. Hadi şövalye de vuruyor.
Şöyle bir mezar taşı. Çok iyi, madencisi vurmayacak. Bu birinci de vurmazsa çok iyi. Ee, onu çekelim terse. Şu an bir atak yapabiliriz. Hemen bir de zehir. Çok güzel. Madenci bekliyorum. Bir de buz büyücü. Çok güzel. Tamam, şu an bir varil. Hemen bir de mezarlık atarsak galiba kazandık. Evet, kazandık. Son madenciyi cidden güzel tahmin ettik. Bayağı da bir zorladı yani. Sadece madenci ve birinci atarak on sekiz kupa, zaten maçın başında söylemiştim. Yani bence hem maçlar hem de oynadığımız deste gayet güzeldi. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Şöyle de son eşleşmeleri göstereyim. Sıralamamız da yüz on dört. E dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.